Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle çok güzel bir saç tava tarifi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz: 250 gram kuşbaşı doğranmış dana etimiz var.
Myself wondering what did happen to the
Yeşil biber ince ince doğranmış ve ben buzluktan kullandım arkadaşlar. Yazdan yaptığım 2 adet domatesim var doğranmış. Ve şurada 2 diş sarımsak ve tuz, karabiber ve pul biberimiz var. Ve gerektiği kadar da çeyrek çay bardağı sıvı yağımız var. Evet, şimdi saç tavamızın yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tavamızın içine etimizi koyduk ve ocağımızın altını açtık arkadaşlar. Şimdi etimizi pişmeye bırakacağız. Daha sonra etimiz pişip suyunu çektikten sonra sırayla malzemelerimizi katacağız. Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar etimiz suyunu çekti. Ama etim biraz sert bir et. Bu yüzden birazcık bir bardak çay bardağı su ekliyorum ve altını kısıp kısık ateşte suyunu çekene kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimiz de güzelce suyunu çekti. Şimdi sarımsağını ekliyoruz arkadaşlar. Ve sarımsakla birazcık kavurmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de biberlerini ekliyoruz. Ve birazcık da biberlerle kavuracağız bu şekilde.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing.
Evet, biberlerimiz de kavruldu arkadaşlar. Şimdi domatesini ekliyoruz.
I'll always be
Evet, domateslerimiz de biraz pişene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi de son olarak tuzunu ve baharatlarını ekliyoruz ve 5 dakika pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra yemeğimiz hazır.
Bir 5 dakika daha bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Ocağımızın altını kapattık. İsterseniz yanında pilavla servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.